Arkadaşlar merhaba. Bugün iki Nisan iki bin yirmi üç Pazar. İrlanda'da Leopardstown'dayız. Ee, evet. Burada bugün tam yedi koşulu bir program var. Ee, hemen değerlendirmelerimize geçelim. Evet arkadaşlar, Leopardstown'da ilk koşu on altıda. Orada da birinci koşu. Zaten yedi koşu var. Ee, aynen birebir. Normalde listede Doncaster yazıyordu ama e, T J K değiştirmiş burada. E, İrlanda'yı almış. Tamam. E, Maiden dişi üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada e, baktığımız zaman bir numaralı Bold as Love Ryan'la Ryan Moore ve burada e, on iki numaralı Ryan Moore arkadaşlar. Bu da zannedersem Moore, bunu da soyadı tam bilmiyorum ama e, bu Galileo yavrusuna biniyor. bir ve on iki diyoruz buraya. bir ve on iki diyoruz. Burasını bu şekilde geçmeye çalışacağız bakalım. yedili P S'de. Şimdi altılı ganyan başlıyor. iki bin Guinness Trial Stakes diye geçiyor. Grup üç koşusu üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Burada beş numaralı Hans Andersen Ryan Moore'la Alternatif Banko. Ancak burada iki tane safkana gözümüzü kapatmamız imkansız. Bunlardan bir tanesi bir numaralı e, Bold Discovery, Sean Foley'nin bindiği ve diğeri de yedi numaralı Signatory, Colgan'ın bindiği. Evet. Burası beş Alternatif Banko, bir ve yedi numaralı safkanlar olarak sizlere tavsiye ediyoruz. Üçüncü koşu Guinness Trial Stakes, one thousand Guinness Trial Stakes. Bu yukarıdaki ne kadardı ya? iki, iki bin. Bu bin. one thousand Guinness Trial Stakes diye geçiyor. Grup üç koşusu dişilere ait üç yaşlı İngilizler. Burada bin dört yüz metreye çıkacaklar. on dört tane safkan var. Ee, arkadaşlar burada e, sekiz numaralı Never Ending Story Ryan Moore'la banko atacağız bunu. E, Ekürisi beş numaralı Dolce Vita Jimmy Ryan. Zannedersem işte bunlar e, kardeş olabilir arkadaşlar. Böyle yazmışlar. İkisinin adını da Moore mu koymuşlar ne artık bilemiyorum yani. E, burada banko. Rakip on üç ve on dört. Thornbrook ve Zarinski. Şu iki tane safkan eğer koşarlarsa tabii. Ee, ve burayı banko atmazsanız arkadaşlar. Bir tane daha bankomuz var çünkü. Zaten ilk koşuda beş numaralı alternatif bankoydu. Dördüncü koşu Ballysax Stakes'te geçiyor. Grup üç burada. üç yaşlı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar. Burada da üç tane safkanın e, yazmadan geçemiyoruz. Aslında böyle sanki her şey çok basitmiş gibi duruyor ama e, bize göre çok ilginç sonuçları bizi bekliyor olabilir burada bugün. Bir numara Alder, G M Ryan, beş numara Serious Challenge, e, Cleary, Ve e, Ekürler iki numaralı Alexandropolis, Ryan Moore ve Denmark. Aslında bu Denmark iyi at. Camelot yavrusu. Ee, evet yüz seksen üç gün yılbaşından evveldi zannedersem bu Denmark bir yarışta vardı. Ee, ondan hatırlıyorum ben. bir, beş, iki ve üç ekürler. Burayı üç atla geçeceğiz. Belki yedi at var, altı at var ama yarısını yazıyoruz. Beşinci koşu handikap üç yaşlı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar. Burada da önceliğimiz sekiz numaralı Dubai Spectre, Dubai yavrusu. Buradaki e, tek Dubai yavrusu bu. E, en kaliteli Origin <clears throat> Shine Foley biniyor. beş numaralı Teutates, Teutates evet. Harnet Apprentice beş kilogram indirim var. beş, beş buçuk bir şeyler var arkadaşlar. Hatırlamıyorum ama Apprentice bu arkadaş ve indirim al-, alarak girmiş olaya. dokuz numaralı Evenings Empire C D Hayes. bir numaralı Better Days Coming, Better Days Are Coming, evet. William G. iki numaralı Aurifodina Aurifodina McTeer, bu da e, Apprentice olmasına rağmen altmış bir buçuk kilo artık düşünün. Ve dört numaralı Starry Eyed Ryan Moore'la arkadaşlar. sekiz, beş, dokuz, bir, iki ve dört numaralı safkanlar. Özellikle Galileo yavrusuna biniyor bu. E, bu da Shine Foley Dubai yavrusuna biniyor. En iyi orijinalin e, görüntüsü var bu iki safkanla. Altıncı koşu on sekiz elli beşte handikap dört yukarı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. on beş tane safkan var burada. E, bu safkanlar içerisinde bir at var ki onu günün e, ikinci bankosu olarak sizlere takdim etmek istiyoruz. O da Dunum. Dunum, dünüm, dünürüm gibi bir şey olmuş bu. Dunum arkadaşlar, e, danım ya da buna danım diye e, spiker okuyacaktır. Danım, dunum, e, Lord'un biniyor buna. Banko yüz doksan gün sonra çıkacak piste, diğerlerine nal toplatacağını düşünüyoruz. Evet. Yedinci koşu handikap dört yukarı İngilizler bin altı yüz metre çıkacaklar. Günün son koşusu burada. Evet, önceliğimiz altı numaralı Purple Gown. L T McAteer yine e, Apprentice bu. beş numaralı Leclerc, Leclerc arkadaşlar Adam Jeffrey. bir numaralı Not For A Long Time.
Ryan G. Ryan ve üç numaralı Laurolin Laurolin Ben Cohen. altı beş bir üç diyoruz buraya şimdilik. Tabii yani bunların daha sonra e, değişimi söz konusu ve ilavesi veya bakarsınız arkadaşlar farklı bir hatta burada yazabiliriz. Burada bir Labalant, bu dört numarayı yazmadık mesela ve Maggie and Me yazmadık şu e, Joe Cohen iki ve üç. Yani burada notumuzu alalım. iki, üç, pardon iki, üç diyorum. iki ve dört. Evet, iki ve dördü yazmadık arkadaşlar. iki ve dört burada. Evet, böylece günün sonuna geldik. Bu e, Leopardstown İrlanda ile ilgili görüşlerimizin sonundayız. Gulfstream Park var bu akşam. Onun için premium üyelik gerekiyor. Ve e, e, Sha Tin Greyville hipodromlarına ait olan e, yayınlarımız şu an zaten izleyebilirsiniz. Açık şu anda arkadaşlar. Ancak e, Adana ve İzmir var. Orada da Adana açık arkadaşlar videomuz. İzmir izleyebilirsiniz. Yani e, burada biz e, premium üyelik olarak yüz elli lira istiyoruz aylık. Ve bu e, üyelik e, sayesinde gündüz on iki ile bir arasında da son dakika şablonlarını yapıyoruz üyelerimize. Tüm koşulları içeren. E, bazen ben e, bittikten sonra açıyorum hani e, görmeleri için üyelerimizin ya da merak edenlerin nasıl olduğunu zaten bilenler biliyor arkadaşlar. Evet, herkese bol şans diliyorum ben. Bir sonraki yarış gününde görüşmek üzere. Herkese iyi pazarlar diliyorum. Hoşça kalın.